İflas etti. Hı hı. Şimdi ikinci Körfez Savaşı'nda <clears throat> Türk ordusu niye girmedin sen savaşa bizimle diye Tayyip şeyi cezalandırdılar. Türk ordusunu tasfiye ettiler. Şu anda bir işgal pozisyonu yaşıyoruz. Şimdi bunlar kalktılar A B'ye, Libya Savaşı'nı gördükten sonra bir heyecana geldiler. Biz de yaparız diye. A B D'yi kaldırdılar, Avrupa'yı kaldırdılar. Gelin Suriye'yi devireceğiz. altı ayda devireceğiz. E şimdi yandaş yazarlar iki yıl hücuma geçti. Allah Allah Allah, Suriye'yi deviriyorduk. Şam'a giriyorduk. El-Kaide'ye silahlar, El-Kaide'ye eğitim, para, o kadar şey gitti. Ve Suriye Savaşı'nda yenildiler. Şimdi sen yenildin Suriye Savaşı'nda ama A B D ne diyecek sana? Sen A B D diyor ki bunlarla girdik, ellerini yüzlerine buluş, bulaştırdılar. Ee, ve burada bir şey, facia çıktı ortaya. Savaştığın İran'a teslim oldun. Gittin ayağına. Yani bu savaşın, Suriye Savaşı'nda yenilmenin bir sonucu var. Bu sonucu A B D de kaldıramadı, A B D kaldıramadı ve bunu Türkiye'de bu adamlar küçük adamlar, <clears throat> bu adamlarla yola çıkılmaz, bunlar elini yüzüne bulaştırdı diyor Batılılar. Bunun hesabını soruyorlar. Bu, bu çok net yani, büyük bir cezalandırma. İşin kara tra- para trafiği de yani akıllara seza. Şimdi dünyadaki bütün ekonomi değerlerle oynayacak kadar hani çizelgeler, bilançolar yayınlanıyor. Hmm. Türkiye'nin dış borcu budur. Enflasyonu budur. Eğer bunları dünyaya gönderirsiniz, dünyaya işte kredilendirme şeyleri, kurumları bir netice veriyor. Onları değiştirecek kadar da büyük kara para trafikleri ortada geziyor, dolaşıyor. E şimdi bütün bunlar, değil mi? Bütün bunların bu büyük bir Türkiye'ye atom bombası atıldığını ve bu atom bombası altında infilak ettiğini ve yazık oldu. Yani bu İslamcı gençlik, İslamcı kitleler, entelektüeller hepsine yazık oldu. Bütün bir hayatları bitti. Şimdi bakın şöyle bir şey var. Yani A K P'ye yani angaje olmuş milyonlar vardı ve otuz yıl, kırk yıl hayatlarını verdiler. Ya adamın işi şey A K P'ye angaje olmak, cemaate angaje olmak, Müslümana angaje olmak. Ya otuz yıl, kırk yıl hayatını verdi. Ve şimdi o hayatlar bitti. Milyonlarca insanın hayatı, hayatlarının anlamı, gayeleri, amaçları, Osmanlı rüyaları, İslam düzenleri, milli görüşleri, bunlar bitti. Bu çok büyük bir şeydir yani. Burada şu anda büyük bir fos sesi çıkıyor. Çok büyük bir gaz sesi, yellenme sesi. Bir anlayış iflas etti. Şimdi bu anlayışın yerine biz iyi oturmamız, iyi çalışmamız lazım. Şimdi Atatürk laiklik diye bir şey Osmanlı toplumuna, değil mi? Tanzimatla hafif hafif yasalar değişti ama Mustafa Kemal'le geldi oturdu. Bunlar da ne dedi? Bu laiklik dedi, bize karşıdır dedi, yanlıştır dedi, eleştirdiler ve çok sert eleştirdiler. Ama bu yukarıdan gelen bir şeydir. Değil mi? Her şeye rağmen. Şimdi halk bu laiklik denen şeyin ne olduğunu anladı. Bakın İslamiyet'i siyasete karıştırırsanız ne kadar pisliklerle, değil mi? Dini derler ne kadar pisliğe girer. Şimdi ben o altta kalan, bunları seyreden ve bunlardan şu anda utanan büyük kitlelerin, Müslüman kitlelerin laikliği şimdi kendilerini talep edeceğini. Ya bu siyaseti artık bu şeyleri, başörtüsünü, bilmem dini karıştırmayın. Artık buradan bir ders çıksın.
Ve büyük bir Türkiye merkez sağ geçici olarak şeye boş, e, doldurulmuştu. A K P ile doldurulmuştu. A K P bunun dolduramadığını, ekonomide, siyasette, sokakta hiçbir şekilde dolduramadığını, dünya uluslararası siyasette de dolduramadığını. Gitti herkes de savaştı. Herkes de kavga içine girdi. Şimdi bunu önümüzdeki günlerde bakalım C H P nasıl dolduracak?
Hı hı.
Yani o da merkez sağ oluşumlarla doldurmaya